Tokat'ta bir vatandaşımız kendisine Fahri Müfettiş'in kestiği ce- cezayı ChatGPT kullanarak iptal ettirdi. Vatandaşımız ChatGPT'ye kendisine kesilen cezanın nasıl oluştuğunu, olayın nasıl cereyan ettiğini yazdı ve kendisine bir hukuki dilekçe oluşturmasını e, istedi G P T'den. G P T'nin yazdığı dilekçeyi P D F'e dönüştürdü ve adliyeye götürdü. Hangi adli makama götürmesi gerektiğini de G P T'ye sordu. Sonuç ise iki üç hafta içerisinde e, sonuçlandı ve cezası iptal edildi. Buradan çıkarabileceğimiz sonuç şu: e, yapay zekayı, ChatGPT ve diğer araçları kullanarak gündelik hayatımızda gayet güzel e, çözümler elde edebiliriz. Vatandaşımızın avukat tutmadan nasıl sadece G P T kullanarak cezasını iptal ettirdiği gibi biz de kendimize öyle işler yapabiliriz. Ben Aysel Dönmez. Takip etmeye devam edin. Daha güzel yeni içeriklerle geleceğim.